Kums kums. Kums kums kums. Kums kums kums. Sen tıraş mı oldun? Tüylerin kesilmiş ya. Hı? Alem mi?
Oy.
Az konuşuver gari bakalım.
Ne konuşuyorum gari? Baksana dikimde.
Konuşuver az, nasıl dikiliyor bu, nasıl oluyor?
Ya yatırılıyor işte öyle değil, derin azılıyor.
Hı.
Yani derin azmazsan üstüne fazla toprağı atmazsan tutmaz.
Tutmaz mı?
Derin e, tutmaz. Derin azacaksın. Üstüne de güzel toprağı atacaksın, çiğneyeceksin.
Hı.
He.
Kocam kocam.
Bu, bunu veren, veren diktim olmaz.
Bir de taşlı yer seviyormuş Alem mi? O neden?
Tabii taşlı yer. En sevdiği taşlı. İşte taşlı yerde derin kazmayı lazım. Uğraşmayı lazım.
Hmm.
Ondan sonra bu iyice topraklı yerde çok zor tutuyor.
Hmm.
He.
Çok mu kayalı İbrahim abi? Kaya çok var mı?
Bazı yerler kayalık, altı kaya. Çoğu toprak ama güzel. Bazı yerlerde köklü taş çıkıyor.
Yemiş zaten taşlı yeri severmiş değil mi? Ben öyle bir şey duydum.
Ha, aynen. Taşlı yeri daha çok sever. Taşlı yerde taş serin tutuyor diyorlar.
Ha.
Ondan büyümesi daha, gelişmesi, büyümesi daha iyi oluyor yani.
Merhabalar. Köyde Yaşam kanalına tekrardan hoş geldiniz. Ee, bugün e, yemiş dikimi var, yine fidan dikimi. Onunla ilgili bir video daha çekmek istedim. Bu sefer yemişin nasıl dikildiği ile ilgili değil de belki bu arada izlemeyenler vardır. Yemişin dikimi ile ilgili, fidanın dikimi ile ilgili, nasıl dikildiği ile ilgili bir video çektik. Kanalımızda bulabilirsiniz. Bugün nasıl dikilir diye değil de ben şu an Tekbıçak köyündeyim. Tekbıçak köyünde bu video ile beraber üçüncü video bu. Fidan dikimi ile ilgili, yani yemiş fidanı ile dikimi ile ilgili. Neden bu kadar çok dikim oluyor veyahut da neden bu videolar çek çekiyorsun diye diyecek olursan bugün bunu anlatmak istedim. Eskiden bu köy benim çocukluğumda ve daha gerisinde sırf geçimini hayvancılıkla sağlıyordu. Ee, şu an ise biraz daha bu fidancılığa döndü. Ağaç fidan, ağaç dikimine döndü. Yani ceviz ağacı, yemiş ağacı, zeytin ağacı, armut, farklı ağaçlardan e, dikip ondan sonra ve toplayıp hasat yapıp satarak ek gelir, hatta e, normal gelir olarak hayvancılık ek geliri olarak dönmeye başladı.
Bundan dolayı bunu anlatmak istedim. Yani bir köyün sadece e, geçimi hayvancılık, tarım üzerine değil de fidancılık üzerine dahi olabiliyor. Bu köyde böyle dağın tepesinde olduğundan, dağlık bir arazide olduğundan tarım o kadar elverişli değil. Hayvancılığa elverişliydi ama ancak e, dağlarımıza da artık kurt, çakal gelmeye başladı. İnsanlar neredeyse e, hayvancılığı bırakmak üzere yani. Büyükbaş değil de inek, dağ hayvancılığı yapılıyor. Dağ inekleri bakılıyor hala da koyunlar, keçiler. Keçi zaten bildiğim kadarıyla bu köyde bir kişi yapıyor. O da bu tarlanın sahibi Mehmet abi. Ee, başka da yapan yok yani, keçi bakan yok. Koyun da yedi sekiz kişi bakıyor olması lazım. yedi sekiz sürü var sadece koskoca köyde. Geri kalanı da bıraktı zaten. Sattı koyunlarını, şeylerini. İnek, ineği tam bilmiyorum. İnek yine koyundan fazladır ineği olanlar. Tam da bilgim yok ama. Ee, ağırlıklı olarak işte yavaş yavaş artık yemiş fidanı, ceviz fidanı, ne bileyim zeytin fidanı dikerek tarlalarını bu şekilde doldurarak e, şey yapıyorlar artık. Hani bunlardan geçimlerini sağlıyorlar. E, gelir de güzel. Hani bir koyun sürüsünden daha çok kazandırıyor bildiğim kadarıyla. Daha iyi kazandırıyor yani. Biraz daha uğraşsız. Yılın yedi yirmi dört koyunlara, ineklere o kadar olmasa da koyunlara yedi yirmi dört bakmak varken bu şeyde yani yılın anca bir ayında uğraşıyorsundur. Epi topu bir aydır yani uğraştığın zaman. Sadece bu yemişte ilk tutturabilmek çok önemli. İlk diktiğin zaman fidanı tutturabilmek çok önemli. Öğrenebildiğim kadarıyla taşlık alanda daha güzel tutuyormuş. Taşlık olmayan alanda tutmuyormuş fazla. Onu tutturduktan sonra zaten yemiş kendi kendine, ne sulama gerekiyor ne bir şey gerekiyor. Kendi kendine büyüyor gidiyor. Verimini de kendi veriyor. Sadece e, toplaması var. Toplamasıyla da ilgili ayrı bir video çekeceğim. Çünkü orası biraz uzun. Birincisi, ikincisi, hurdası falan filan oluyor. Hiçbiri yabana gitmiyor. Hepsi değerlendiriliyor. Hani çürük çarık bile burada hayvanlara yediriliyor bunlar. Yiyorlar da zaten hayvanlar. Böyle işte bununla ilgili bir video çekmek istedim. Ee, zaten ara görüntülerle, şeylerle anlamışsınızdır. Bugünlük de bu kadardı. Ee, anlatmak istediğim bunlardı yani. Eğer e, kanalımıza hala abone değilseniz, bu konularla ilgileniyorsanız abone olup e, yanındaki zil tuşuna basarak, tümüne basarak tüm bildirimleri aktif edebilirsiniz. Bize destek olmak istiyorsanız da videomuzu beğenip yorum atarak bizlere büyük bir destek olmuş olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.